Bu videoda Kasnak isimli parçayı çizeceğim. Şimdi parçamıza baktığımızda 20 çap vermiş burayı. Demek ki burası 10. Toplam çap 60'sa orijinden buraya da 30 milimetre mesafe var demektir. Burası 52 ise orijinden buraya da 26 yapar. Buraya da o zaman 4 milimetre kalır. Genişliğimiz 30, şuralar 10. Tamam, başlayalım önce bir. Şöyle genişliği verdim. 30. Orijinden başlamıyorum çünkü revolve komutunu kullanarak döndüreceğim çizdiğim profili. Böyle kontrol ve mouse'un ortasına basarak mouse'u ileri geri ittiriyorum. Yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Gridimiz falan açık. Bunlara da dikkat edelim. Bunlar şu üçü ve grid. Tamam. Şimdi çizdiğim yatay çizginin orijinden uzaklığı 10'du. Aynısını bir de en top noktam. Aynısını bir de oraya çiziyorum. 30. Parçamın yüksekliğine 20 kalıyordu. Yani şurayla şurası 20. Yanlardan 4 kalıyor demiştik. 26 olduğu için orijinden. Hatta şöyle çift tıklıyorum kaleme. Gitmiyor. Şöyle tek tek açmaya gerek yok. Elimde kalsın. Yine çift tıklayarak ölçülendiriyorum. 4. Şimdi şöyle bilmiyorum bu. Neyse. Resmimize döndüğümüzde şunları silelim. Şurası 7'ymiş. Toplam uzunluğum kaçtı? 20. Şuralarda 4.
4 4 buradan gitti. 20'den 8 çıktı. 12 kaldı. 7 çıkardım. Bir de 7'yi çıkardım. 5 kalıyor. 12'den 7 çıktı. 5 kaldı. Yani şuranın mesafesi dikey olarak 2,5 2,5 kalıyor. Buraya 2,5, şu üstte 2,5 kalıyor. Önce şu orta kısmı bir halledelim. İkisinin arası 10. Yükseklikleri 7. Ve 10 10 da yanlardan kalıyor. Tam sağ tarafa gerek yok. Şimdi üstten veya alttan ölçüsünü vereceğiz. Burada şimdi aslında yani benim bulduğum 2,5 2,5 şurayla şurasının arası dikey uzaklığıydı. O zaman onu 4'ün üstüne ekliyorum. Şuradan ölçülendirmek istiyorum ben. 4 artı 2,5 6,5 yapar. 6.5 Buraya da verelim. Yani buradan ölçülendirdiğin zaman genelde genişliği çıkar. Böyle sorun çıkıyor. O yüzden 2,5'u üstüne ekleyip de en üstten ölçülendirdim. Onun dışında artık birleştirebiliriz. Çift tıklayayım şuna. En iyisi yaklaşmak. Şöyle. Tamam. Bizim bitti. Şimdi Sketch'ten çıkıyorum. Şurada Shaft Solid'de Revolve diye geçiyor. Burada profili soruyor. Profili burası olarak seçiyorum. Axis'i de horizontal axis'imi seçiyorum. Yaptı. Preview'e basıyorum. İstediğim gibi mi? Şöyle mouse'un ortası ve sağ klik basılı tutup çeviriyorum. İstediğim gibi. OK diyorum. Bitti. Bu kadar.